Almanya şans kartı sizin Almanya'da 1+1 yıl kalarak, bir yandan part-time çalışarak, Almancanızı ve mesleki yeterliliklerinizi tamamlayarak asıl işinizi bulmanız için verilen bir fırsattır. Bu orada yüzlerce iş hazır, bekle, hemen ilk gün başlıyorsun gibi anlaşılmamalı. Yani bu 2 yıllık fırsatı veriyor çünkü Alman biliyor ki Almanca öğrenmeniz lazım ve iş aramanız lazım. Biz de firma olarak bu şans kartı daha çıkmadan Almanca öğrenmeye ve iş bulmanıza sürecini başlatıyoruz beraber. Bu çok önemli. Yani ben hayatımın bu noktasından sonra bir de Alman dilini öğreneceğim. Bir 5 yılda Almanya'da yaşayacağım. Sonra zaten bütün Avrupa, bütün dünya ayaklarımın altında. Fakat buna şans kartıyla, buna bizim firmamızdan alacağınız danışmanlıkla başlayabilirsiniz. Danışmanlık ücreti Almanya'daki bir asgari ücretten fazla değil. Dolayısıyla siz bütün hayatınızı bu süreç içinde başka bir noktaya getireceğiniz bir hizmet alıyor olacaksınız. Yani mutlaka bu hizmeti almanızı öneririm çünkü bütün hayatınızı değiştirecek.